Ömer Yavuz, 23 yaşındayım. Kale'de pancar ekiyoruz. 150 dönümlük arazi ektik. Şu anda hasadını yapıyoruz. İyi gidiyor. Şu an dönüm başına 8 ton civarı bir verim alıyoruz. Fiyat aralığı 1.400 veriyoruz fabrikaya. Özel sektörlerde 2 liraya falan alıyor. Diğer fabrikalar o fiyatta alıyor.
Malatya Kale bölgesinde çiftçilik yapıyoruz biz. Pancar üreticisiyiz. 400 dönüm yer işliyoruz. Pancarımız da gördüğünüz gibi şu an topladık, harmanladık, fabrikaya gönderiyoruz. Elimizden geldiği kadar ekonomiye katkı sağlamaya çalışıyoruz. İşte çiftçilikle uğraşıyoruz. Çok şükür bu sene verimler de iyi. Şeker oranlarımız da güzel çıktı. Bugünkü yılımız sezonu kapatmak üzereyiz inşallah.
Adım Harun, Köyde Mum, Kale'de ikametgah etmekteyim. Kapıkaya Barak kuyunun gelmesiyle birlikte bölgemizde kurak araziler kulu hale geldi. Onunla birlikte bölgemizde 1000 dönüme yakın yonca üretimi, 2000 dönüme yakın pancar üretimi yapılmaktadır. Bu da bölgemizin refahını ve Çiftçilerin gelişmesinde katkıda bulundu. Emeği geçenlerden teşekkür ediyoruz. Pancarımızı yükleme işini yapmaktayız. Kökümünü bitirdik. Pancar kıyımı, rekoltemi güzel çıkmaktadır. İnşallah ileri yıllarda da daha çok ekmeği düşünüyoruz.